Oyun Kolu T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün farklı bir giriş yaptım. Bir duyuru videosuyla daha karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bu duyurum ne hakkında olacak? Yakında biliyorsunuz okullar açılıyor zaten. Bugün hmm, haftaya pazartesi okullar açılıyor. Ba- Arife günü bugün. Çarşamba yani. Tarihi bilmiyorum. Hemen şuradan bakayım tarihe. Nereden bakılıyordu? <clears throat> Evet, tarihe bakılan yeri ben kaldırmışım. Yok, kaldırmamışım. yirmi üç Eylül. E, aynen yirmi üç Eylül'müş bugün. Ee, haftaya pazartesi okullar açılıyor arkadaşlar. Ben de bir duyuru yapayım dedim. Okullar açıkken e, vloglar ve challenge'lar çoğalacak. E, oyun videoları çok az olacak. Ayda bir kere falan. O da nadir olur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. E, ama bunun dışında okullar yine açıl, yine kapandığında oyun videoları de- gelmeye devam edecek. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.